MedyaTava TV'den herkese merhaba. Koronavirüsteki son durumu konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Bülent Ertuğrul. Hoş geldiniz Sayın Hocam yayınımıza, merhaba.
Merhabalar Ayça Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Bilim Kurulu üyelerinden Profesör Doktor Sayın Özlü'nün bir açıklaması var yakın zamanda. Koronavirüsün Ekim ayı sonu itibarıyla yavaş yavaş tekrar nüksedeceği ve Kasım Aralık aylarında da pik noktasına ulaşacağını söyledi açıklamasında. Siz de aynı görüşte misiniz? Koronavirüs aramıza yeniden dönüyor mu?
Yaz döneminde bir biliyorsunuz BA5 varyantı ile ilgili dalgayı atlattık. Bir pik yaptı Ağustos ayı civarı ve sonra düşmeye başladı. Fakat ardından okullar açıldı. Aslına bakarsanız ben tekrar yükselmesini okulların açılmasından birkaç hafta sonra, yani Eylül'ün ortası, Eylül sonu gibi bekliyordum ama bu büyük olasılıkla infekte olacak tüm bireyler hemen hemen infekte olduğundan dolayı, hastalığı da bir şekilde geçirdiklerinden dolayı öyle çok büyük bir yükselme görmedik. Ama şunu söyleyebilirim, şimdi Sağlık Bakanlığı da verileri tam olarak vermediğinden dolayı hani Türkiye'nin genelinde durum nasıldır bilmiyorum. Fakat şunu söyleyebilirim, örneğin benim hastanemde bir haftadır yavaş yavaş hem yoğun bakıma gelen hem de polikliniğe gelen COVID-19 hastaları olmaya başladı. Yani bir ara birkaç günde bir COVID-19 görürken şimdi artık her gün görmeye başladık. Ve ne yazık ki yoğun bakımda da birkaç tane yatan hastamız var ki benim çalıştığım hastanenin İstanbul'un periferinde bir özel hastane olduğu düşünülürse devlet hastaneleri, yani kamu hastanelerindeki durumun çok daha yüksek sayıda hasta olduğunu öngörmek çok da hatalı olmaz. O anlamda da ben de katılıyorum. Büyük olasılıkla Ekim'le beraber bir yükselme yaşayacağız. Ekim'in sonuna doğru, Kasım'ın başı gibi. Ama şöyle bir sorunumuz var. Kaç kişi test yaptırıp kendisini pozitif olarak sisteme kaydettirecek? Şimdi böyle büyük bir derdimiz var. Çünkü insanlar artık şöyle bakıyorlar. Ya tamam, Covid-19'u geçirebilirim, geçiriyorumdur da ama nasıl olsa bana bir şey olmuyor. O nedenle de hani gideyim test yaptırmayayım, kontrol ettirmeyeyim. Çünkü test yaptırırsam bu sefer işten güçten olacağım, izin almak durumunda kalacağım gibi bir takım nedenlerden dolayı test yaptırmaktan çekiniyorlar. Veya sağlık kuruluşlarına gittiklerinde test yapılmıyor ve COVID-19 atlanıyor. Hani şu anda çünkü bildiğiniz gibi influenza ve diğer solunum yolu virüsleri de yaygın bir biçimde toplumda dolaşıyor. Herhangi bir üst solunum yolu enfeksiyonu muamelesi görmeye başladı COVID-19. O anlamda da ne kadar artacağını, Sayının ne olacağını ne yazık ki öngöremiyorum.
Sayın Hocam, şimdi koronavirüsün artık griple öldürücülüğünün eşit olduğu da söyleniliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında griple eş değerde bir öldürücülüğü yok. Daha yüksek. Hani bu çok net influenza'yla ama genç, erişkin, sağlıklı bireylerde influenza'da, Covid-19'da hemen hemen aynı semptomlarla geçiyor ve onlar için bir risk yok zaten. Bizim en büyük riskimiz aslında risk grubu dediğimiz insanlarda, yani 60-65 yaşın üzerinde olanlar, altta yatan hastalığı bulunanlar, şeker hastalığı, kalp hastalığı veya bağışıklık yetmezliği bulunanlar veya buna yönelik bir tedavi alanlar, yapısal akciğer hastalığı bulunanlar, bunlar bizim risk grubumuz. Şimdi Covid-19 bu insanlara bulaştığında eğer bu insanlar aşılı değillerse veya ta en başında yaptırdıkları iki dozluk Sinovac aşısıyla kalmışlarsa işte risk o zaman başlıyor ve bunlar için oldukça yüksek oranda %10-15'lere oranında bir mortaliteden söz ediyoruz. Yani ölüm riskinden söz ediyoruz bu grup için. İnfluenza bu grupta bile olsa bu kadar öldürücü bir virüs değil. Ama Covid-19 ne yazık ki böyle. Yani bunu bilmek gerekiyor. Ama genç, erişkin, sağlıklı bireyler için evet o söylediğiniz sözcükler kullanılabilir. Yani bir grip gibi düşük mortaliteyle seyreden bir enfeksiyon hastalığıdır denebilir. Bu 65 yaşın üzerindekiler için, altta yatan hastalığı bulunanlar için geçerli değil. O nedenle öncelikle ve öncelikle bu risk grubunun mutlaka anımsatma dozları da dahil olmak üzere aşılarını yaptırmış olması gerekiyor. Çünkü biz kendimiz de gerek pratikte görüyoruz, gerekse uluslararası çalışmalar bunu bize gösteriyor. Eğer kişiler yeterli doz aşılamalarını, yani tam doz dediğimiz 2 doz mRNA'nın üzerine bir doz da anımsatma mRNA aşısını yaptırdılarsa bu kişiler hafif geçiriyorlar hastalığı. Çok net. Onu gözlemleyebiliyoruz. Ama bunu yaptırmadılarsa bu kişilerin %15 gibi bir bölümü ya ağır hastalık tablosuyla karşı karşıya kalıyor, %15'ten daha fazla, ya da ne yazık ki ölüm riskiyle karşı karşıya kalıyor.
Peki Sayın Hocam, yeni varyantlar görecek miyiz? Artı olarak kapanmalara gider miyiz? Yeniden bu salgın doğrultusunda evlere kapanır mıyız?
Yeni varyantlar görüp görmeme
Öngöremiyorum dediniz ancak yine de hani böyle şeylerle de tekrar karşılaşır mıyız?
Şimdi yeni varyant olma olasılığı elbette var. Çünkü hastalık hala dünyada yaygın bir biçimde devam ediyor. Günlük verilere baktığınızda hala birçok ülkede binlerce insanın Covid-19'a yakalandığını gözlemleyebiliyoruz. Özellikle Afrika'da, özellikle Avrupa'nın belirli bölgelerinde, hatta Uzak Doğu'da bile. Şimdi böyle bir durumda yeni varyantlar elbette çıkacaktır. Çünkü Covid-19 bir RNA virüsü ve yeni varyantlara gebe, yani sürekli değişimde böyle varyantlar oluşabilir. Ama ileride bu varyantlar daha öldürücü bir virüse mi dönüştürür virüsün kendisini, yoksa daha hafif atlatılan bir hastalık virüsüne mi dönüştürür? Onu da bilebilmek çok olanaklı değil. Ama bugüne kadar yaşadığımız süreç şuydu: öldürücülüğünde veya hastalık yapıcı etkisinde çok büyük değişiklik olmasa da daha kolay bulaşabilme yetisiyle devam etti varyantların oluşumu. Eğer böyle bir şey olursa ve bizim bağışıklık sisteminden de kaçmayı başarabilirse virüs, tekrar bir pandemiden söz edebiliriz. Ama bunda kısıtlamalar olur mu? Şimdi artık dünyanın ekonomik durumunun, devletlerin yapısının böyle kısıtlamaları kaldırabileceğini düşünmüyorum. Zaten devletler bundan gitgide uzaklaştılar. Şu anda hedef toplumun ana kitlesini oluşturan orta yaş çalışan kesimi koruyabilmek ve aşılayabilmek. Genel yaklaşım bu. Ve böyle de devam edecek gibi duruyor. Elimizde aşılar var. O nedenle çok kısıtlamaya döneceğimizi sanmıyorum.
Bu bağlamda aşı çalışmalarını da sormak isterim.
Aşı çalışmaları devam ediyor. Bildiğiniz gibi en son modifiye, yani bivalan aşılar da çıkmaya başladı ve artık onlar kullanıma girmeye başladı. Yani eski aşıların yerine mRNA aşıları açısından. Ama inaktive virüs aşıları konusunda çok büyük bir değişiklik yok. O nedenle hala güvenilir ve uygun bir biçimde yapılacak ve koruyabilen, yeterli korumayı sağlayabilen tek aşı mRNA aşıları, ki bunu dünyada iki firma üretiyor ki oraya da bir söz söyleyelim. Aslında bunu firmaların değil, devletlerin üretip halklara ücretsiz bir biçimde vermesi gerekirdi ama bunu yapmadı sistem. O anlamda da aşı çalışmaları şu anda bivalan aşıların üzerine yoğunlaşmış durumda. Bundan daha artı bir aşı çalışması olur mu? Eğer başka bir varyant çok yaygınlaşırsa olasılıkla şu andaki bivalan aşının içine o da eklenerek yeni bir aşı modifikasyonu yapılabilir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Yapmak istediğiniz uyarılar var mıdır Sayın Hocam?
Bir kere şunu söylemek gerekiyor. Yaşlı ve altta yatan hastalığı bulunanları korumak bizim görevimiz. Hani ben hastanede mutlaka zaten maskemi takıyorum. Hiç çıkartmamasına ve o insanlara da şunu öneririm. Eğer eksik aşılarınız varsa tamamlayıcı dozlarınızı mutlaka olun. Ama buna karşın dışarı çıktığınızda insanlarla iletişime geçeceğiniz zaman ki o insanlar başka birileriyle de görüşüyorsa mutlaka ve mutlaka sosyal mesafenizi ayarlayarak maskeyle oturun o insanlarla derim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar Ayça Hanım.
Teşekkürler. Evet, Profesör Doktor Bülent Ertuğrul koronavirüsteki son durumu anlattı. Bir sonraki yayınımızda tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.